Sevgili balık burçları ve özellikle de yükselen burcu balık olanlar, hepinize merhabalar, sevgiler, selamlar. Kıymetli dostlarım, bu videoda iki bin yirmi iki yılındaki gökyüzü hareketlerine bağlı oluşan bu enerjilerin sizlere ve burcunuza etkilerini yıllık ve genel olarak inceliyor olacağız. iki bin yirmi iki yılı sizler için tüm dua ve dileklerinizin yerine geldiği bir yıl olsun inşallah. Sizler için sağlık, mutluluk, aşk, huzur, iş ve para konularında da mucize gibi güzel bir yıl olmasını dileyerek videoya başlamak istiyorum. Sevgili balık burçları, evet iki bin yirmi ikiye retro ile başlıyor olacağız. Ocak ayında Venüs Oğlak Burcu'nda retro yapacak. Yani finansal konularda, mali konularda, ilişkilerde, keyifsel alanlarda destek getiren Venüs retro yapıyor, geri hareketi ediyor olacak. Siz sevgili balıklar için on birinci evinizde olması sebebiyle daha çok arkadaşlıklar, dostluklar, çevresel e, gruplarla iletişimleriniz ile ilgili konularda anlamsız zorlanmalar, gerginlikler, pürüzlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Şubat başı itibariyle retronun bitmesiyle de bu konulardaki yaşadığınız sıkıntılardan kurtuluyor olacaksınız. Ee, ve Venüs retroları da aynı zamanda Merkür retroları gibi eski sevgililer, partnerler, eski eşleri tekrar geri getirebilir. Ee, ama getirse de retrolarda geldiği zaman ilişkiler dikiş tutmaz, sorunlar çıkabilir, problem yaşanabilir. Hatta nasıl gittiklerini, nasıl bitirdiklerini, nasıl ilişkiyi bitirdiklerini de unutmamanız gerekiyor. Eğer ki yine de ben kabul edeceğim, eski e, partnerimle devam edeceğim diyorsanız da Şubat ayını beklemenizi tavsiye ederim. Retrolarda göze perde iner, daha sonrasında retro bitiminde ben nasıl karar vermişim, nasıl görmemişim diyebilirsiniz. Sorunlar çıkabilir. Ee, yine aynı ev konularında, yani on birinci ev konularınızda arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevreyle ilgili veya hayat planlarınız, idealleriniz ile ilgili konularda Plüton bir süredir yıkımlar yaşatmış olabilir. Hedeflediğiniz durumlar olmamış, hayat planlarınız tutmamış, arkadaşlıklarda çok kötü e, durumlar yaşamış olabilirsiniz. Nankörlükler görmüş, haksızlıklar yaşamış olabilirsiniz. Gruplardan anlamsız yere çıkmış olabilirsiniz. E, maalesef ki Plüton yine aynı evde, aynı e, burçta olması sebebiyle iki bin yirmi ikide de aynı durumları yaşatmaya devam edebilecek. Ama artık ilerlediği için derece olarak da e, son derecelere geleceği için iki bin yirmi iki yılı boyunca etkilerini de yavaş yavaş kaybediyor olacak. Çözülmeler, netleşmeler bu konularda artık daha sağlam e, fikirlerde olduğunuzu göreceksiniz. Evet, Güneş de bizim kimliğimizi, bizi biz yapan değerlerimizi ifade eder.
Güneş hedeflerimizi, odaklandığımız konuları, amaçlarımızı da gösterir. Evet, yılın ilk yarısında Güneş Boğa'da olacağı için siz sevgili balıkların üçüncü evinizi daha çok aydınlatacak. Kardeşlerle, kuzenlerle, yakın çevre, yakın akrabalar, komşularla iletişimleriniz, ilişkileriniz e, ile ilgili konular, eğitim konuları, kurslar, seminerler, bilgiler, bilgi alma durumları, yolculuklar, seyahatlerle ilgili konularda adeta güneş gibi parlıyor olacak bu eviniz. Güzel etkileşimler alacak. otuz Nisan'da özellikle güneş tutulmasının olması sebebiyle bu ev konularında adeta yepyeni başlangıçlar, yepyeni adımlar atıyor olacaksınız. Yılın ikinci yarısında ise güneş Akrep Burcu'na geçmesiyle de siz sevgili balıkların dokuzuncu eviniz konularını daha çok aydınlatıyor olacak. Yani sizin dışınızda yabancı kişilerle, tanımadığınız, yeni tanıştığınız kişilerle, yabancı kültürden olan kişilerle bağlantılı işleriniz, durumlarınız ile ilgili güzel gelişmeler yaşatacak. E, mistik konular, spiritüel konular, dini inançlar, felsefeler konusunda güzel etkileşimler getirebilir. Mahkemeler, davalar e, ya da akademik kariyeriniz ile ilgili gelişmeler konusunda da Ee, özellikle yirmi beş Ekim'deki güneş tutulmasının yepyeni başlangıçlara, yepyeni adımlara doğru götürdüğünü söyleyebiliriz sizlere. Güneş tutulmaları olduğu gibi aynı zamanda iki bin yirmi ikide ay tutulmaları da olacak. Ay tutulmaları dolunay etkisinde, kapanış, tamamlanma etkisindedir. Yine bu konularda tamamlanma yaşadığınız dönemler de olacak ve bunları da aylık ve haftalık videolarımda tek tek burç burç bahsediyor olacağım sizlere. iki bin yirmi ikide tutulmalarla birlikte ay düğümleri de burç değiştirmesiyle gündemlerimiz de artık tamamen değişiyor olacak. İkizler yay hattından tamamen çıkacak. Güney ay düğümü akrebe, kuzey ay düğümü boğaya yerleşecek ve akrep boğa hattında ilerliyor olacağız. Gelişeceğimiz, büyüteceğimiz alanlar, ilerleyeceğimiz konular, hayat yolumuz, netleşi-, netleşeceğimiz konular ya da bırakmamız, tamamlamamız gereken durumları bize net olarak gösteriyor olacak. yirmi yıl önce başlattığımız konular, gündemler artık kangren olan durumlar varsa, çözemediğimiz, yirmi yıl boyunca bir türlü sonuca vardıramadığımız konular varsa bunları söküp atıyor olacağız. Çünkü yepyeni bir döneme başlayacağız. Siz sevgili balıklar için daha çok üç ve dokuzuncu aksınız çalışıyor olacak. Güney ay düğümü dokuzuncu eviniz. Yani yabancı kültürler, yabancı sektörler, akademik kariyeriniz, yabancı kültürden olan insanlarla iş ilişkileriniz ya da duygusal ilişkileriniz, uzaklar, seyahatler, mistik konular, dini konular. Güney ay düğümü artık yaşayıp öğrendiğiniz ama üzerinde zaman kaybetmemeniz gereken durumları defalarca fırsat verip e, zamanınızı, emeğinizi harcadığınız konuları e, çözemiyorsanız arkanızda bırakın gidin denilen durumları gösterir. dokuzuncu ev konularınızda çözemediğiniz durumlar varsa, yabancı sektörlerden yabancı kişilerle Yapamadığınız, e, sonuca vardıramadığınız durumlar olabilir. Mahkeme durumları, hak, hukuk, adalet, davalarla ilgili gündeminiz varsa bunların çözümünü istiyor evren sizlerden. Artık buraları netleştir, buraları bir çöz. Eğitim durumu, akademik kariyerinde beklettiğin durumlar varsa bunları bir netleştir. dokuzuncu ev konularını kapat, temizle. Ben sana yepyeni kapılar açacağım, yepyeni yöne doğru ilerleteceğim, hayat yönü sunacağım. Bu konularda takılı kalırsan, pürüzler varsa buraları çözmelisin ki ilerleyebilesin diyor evren sizlere. Nereye doğru ilerleyeceğiz? Üçüncü eve doğru ilerlememizi istiyor. Kuzey ay düğümü üçüncü evde. Yani hayat yönümüz, kadersel yolumuz, gitmemiz gereken, yaşamamız istenen yön ve deneyimleri gösterir bizlere. Üçüncü ev kardeşlerle ilgili yakın çevre, yakın akrabalar, çevremiz, iletişim konuları, eğitim konuları, seminerler, kurslar, e, ulaşım konuları, seyahat konularını gösterir. Yani iki bin yirmi iki yılında bu konulara daha çok odaklanıyor olacaksınız. Peki sadece bu konulara mı odaklanılacak? Hayır. iki bin yirmi iki yılında ayrıca Güneş ve Mars kavuşumunun etkisiyle terazide olmuştu biliyorsunuz bu kavuşum. iki yıllık bir döngü ve odaklandığımız konular başlamıştı. Sizler için de daha çok sekizinci ev konuları, yani iki bin yirmi ikide ödemeler, e, sigorta, miras, nafaka, ortak para konuları, eşin, anneden gelen, babadan gelen para, e, ya da ortağın parası, ortak kullanımda olan para durumları, bankalar, krediler, krizli durumlar, e, korktuklarınızla yüzleşme, bağımlılıklardan kurtulma durumları, küçük cerrahi operasyonlarla ilgili gündemleriniz varsa bu konularda hareketli e, durumlarda yaşatabilir sizlere. Diğer yandan bolluk bereketi getiren, ilerleten, yücelten e, etkilerde olan Jüpiter de iki bin yirmi ikide yılın ikinci yarısında retro yapacak, geri harekette olacak ve Balık burcu, Koç burcu arasında hareket edecek. Yani siz sevgili balıklar için kendi burcunuzda da ilerleyeceğinden sizinle ilgili e, güzel enerjiler getirecek. iki bin yirmi iki yılı adeta bolluk, bereket, şansları yakalayacağınız bir dönem olabilir sizler için. Parasal konularda da, yani gelirlerle ilgili de sürpriz gelişmeler, şansları yakalayabilirsiniz. Eliniz bollanabilir, ummadığınız yerden para gelebilir, rahatlayabilirsiniz. Emeklerinizin karşılığını alabilirsiniz. Büyüme ve gelişmeyi, bolluk ve bereketi hem kendiniz ile ilgili konularda hem mali konularda, mali değeri olan mal varlıklarınız ile ilgili konularda yaşıyor olacaksınız. Yılın ikinci yarısındaki retro etkisiyle de biraz yavaşlama olsa da yine Jüpiter'in etkilerini hissetmeye devam edeceksiniz. Geçmişe dönük nerelerde hata yaptınız, mali konular veya kendiniz ile ilgili nereleri çözümlemelisiniz, bunlara da bakma imkanı getirecektir sizlere.
E, ekstra bireysel haritalarınızda bu konularda ters açılar yoksa güzel etkileşimleri yaşıyor olabilirsiniz. Satürn gezegeni de e, Kova burcunda oluşuyla ve iki bin yirmi ikide halen bu burçta devam edeceği için e, sizler de on ikinci ev konularınızda e, sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ruhsal olarak, karmik olarak, geçmişinizle ilgili, korktuklarınızla yüzleşmeyle ilgili, e, yaşanmışlıklarla ilgili, unutamadıklarınızla ilgili şifalanma durumu e, ya da inziva durumuyla ilgili zorlanma, engeller e, sizi tüketmiş olabilir, stresli durumlarda yaşamış olabilir, kapanmış olabilirsiniz, depresyona girmiş olabilirsiniz. Yani sıkıntılı gündemleri ruhsal olarak yaşatmış olabilir. Maalesef ki yine aynı burçta oluşuyla iki bin yirmi ikide de buradaki engeller devam edecektir. Ama artık ilerlediği için, bu burçtan çıkmaya doğru derecesi büyüdüğü için etkilerini yavaş yavaş kaybedecek. Özellikle de Mayıs-Haziran arasında iki bin yirmi ikide ve Ekim-Kasım arasında retro yapacak. O yüzden bu dönemlerde biraz daha rahatlamış olabilirsiniz. Aynı zamanda sağlıkta da e, genel olarak gezegenlerin etkisiyle yıl boyu e, daha çok e, boyun ve boğaz bölgesi sorunları yaşanabilir. Boyun fıtıkları, tiroid bölgesi, e, tiroid rahatsızlıkları, boğaz ağrıları, boyun yaralanmaları, e, genital bölge, üreme organları rahatsızlıkları, idrar yolu enfeksiyonları, kasık bölgesi travmaları, e, dişler, dizler, kemik ağrıları, eklem ağrıları, omurga ile ilgili sorunlar, boyun fıtığı, bel fıtığı gibi konular e, bizi rahatsız edebilir yıl boyunca. O yüzden bu konular daha hassas olacağımız e, durumları da getirebilir. Bunlara dikkat etmeliyiz. Yani iki bin yirmi ikiye genel olarak şöyle bir bakacak olursak ana teması ikili ilişkilerde, finansal konularda, parasal konularda e, size iyi gelen ve güven verecek durumlara doğru yönelmenizi istiyor evren. Güven vermeyen, sizi yoran konulardan ise uzaklaşmanızı, e, zarar veren konuları artık kapatmanızı istiyor evren sizlerden. Evet, bu yıllık videoda bahsettiğimiz gelişme ve etkileri aylıkta da haftalık videolarda da zamanı geldikçe daha detaylı anlatıyor olacağım. Bu arada videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz, yani doğum haritama baktırmak istiyorum, yaşadıklarımın nedenini öğrenmek, neler yaşayabileceğimi öğrenmek istiyorum da diyorsanız
sıfır beş yüz bir üç yüz elli dört seksen elli dört
telefon numarasından, WhatsApp hattından bizlere ilet-, bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Mesaj yoluyla da ulaşabilirsiniz. Asistanım sizlere mutlaka en kısa sürede dönecektir. Bu konuda detaylı bilgi alabilirsiniz. Kısa süreli geçerli olacak olan kampanyadan da yararlanabilirsiniz.
Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kısmında ve ekranda gördüğünüz Instagram adresimden de D M'den de iletişime geçebilirsiniz. Evet kıymetli dostlarım, huzurlu, mutlu, aşk dolu, sevgi dolu, para ve iş sıkıntısı çekmeyeceğiniz, sağlıkla geçireceğiniz bir iki bin yirmi iki yılı olsun sizler için. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.